Herkese merhaba arkadaşlar. Rıdvan Minecraft'ta. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta nasıl otomatik çöp kovası yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, Minecraft'taki en büyük sorunlardan biri envanter kirliliği. Ben de bundan çok çektim. Bu yüzden aklıma böyle bir fikir geldi. Ve Minecraft'ta çöp kovası yaptım. Bildiğiniz üzere Minecraft'ta kaktüse ve lava eşya attığınızda onlar siliniyor. Evde lav bulundurmak tehlikeli. Kaktüs bulundurmaksa zor. Çünkü kaktüsü koyduğunuzda yanında hiçbir blok olmamalı. Yanındaki bloklar boş olmalı. Bu yüzden lavı kullandım. Lav eviniz tahtadansa yakar. Taştansa işe yarar ama tahtadansa yakar. Ben öyle bir sistem yaptım ki tahta olsa bile yangına sebep olmuyor. Arkadaşlar, mantık şu şekilde. Çöplerimizi buraya boşaltıyoruz. Fırlatıcımızın önüne çürük etler, gereksiz oklar ve tüyler, hiçbir işe yaramayan şeyler. Ve butona basıyoruz. Görünmedi, bir daha yapacağım. Gördüğünüz gibi lav geliyor ve hemen geri gidiyor arkadaşlar. Bu sayede ne olursa olsun donmuyor. Yanmıyor. Donmak nereden çıktı ya? Ne olursa olsun yanmıyor. Buradaki sistem de çok zor bir şey değil arkadaşlar. İhtiyacınız olan tek şey birazcık lav. Şimdi hemen size lazım olan bir iki eşyayı göstereceğim. Öncelikle bir fırlatıcı, bir kova lav, bir tane buton, 12 tane redstone, 3 tane de redstone tekrarlayıcı arkadaşlar. Hemen buradan sistem göstereyim. Butonu buraya koyacaksınız arkadaşlar. Onun arkasının altındaki bloğa da bırakıcıyı koyacaksınız. Fırlatıcıyı koyacaksınız ve içine lav kovasını koyacaksınız. Sistem çok basit arkadaşlar. Butona bastığınızda buradan bu redstone, şu yuvarlağın içindeki redstone lavı harekete geçirecek ve lav dışarı geçecek. O sırada aynı butondan gelen enerji buradaki redstone'dan bu tekrarlayıcılara gelecek. Ve burada yaklaşık 2 saniye geride kaldıktan sonra buradan gelip zaten açık olan şeyi aktive edecekler. Zaten açık olduğu için ve bir daha aktif olduğu için de doğal olarak bu kapanacak. Yani lav kapanacak. Böylece yangına sebep olmayacak. Arkadaşlar, burada kullanılan maddelerse şu an elimde görünüyor. Ekmek yok. Evet, ekmek yok. Ekmeği de atalım. Bu elimdeki maddeleri kullanarak bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Çalışıyor. Çok çok aşırı verimli ve çok güzel. Cidden yani yapımı falan da çok aşırı zor olan bir şey değil. Hatta hemen bütün envanterimdeki her şeyi atacağım şu an. Buraya atacağım. Fırlatıcı.
Lav. Ve 5. element tahta. <laughs> Evet, iğrenç bir espri. Devam edelim. Hemen yenileyicileri, kılıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Butona basıyorsunuz ve işinize devam ediyorsunuz. Orada ne oldu umurunuzda bile değil. Lav oldu mu, yangın çıktı mı hiç umurunuzda değil. Çünkü bir şey fark etmez. Kesinlikle yangın çıkmıyor. Hemen baltayı, kazmayı ekmeğe atmayalım. Günah. Müslümanız. Minecraft'ta domuz eti yemeyiz ve ekmekleri yere atmayız. Arkadaşlar şu an şöyle bir sorun var. Gece oluyor. Ben hemen bu sorunu çözüp geliyorum. Hemen şuradan. Evet, gündüz yaptım. Hadi gelir misin? Çok teşekkür ederim canım. Çok teşekkür ederim. Sistem çok basit arkadaşlar. Şunu da söylemeyi unuttum. Evet, bunu eklemedim. Bu repeater'lar 3 tik olmalı. Yani 1, 2, 3 klik olmalı. 1, 2, 3 klik. Merak ettiğim bir soru var. Bir klik olsa da çalışırlar mı? Hepsini bir klik yaptım şu an. Böyle çalışmayabilir. Lav direkt açıldığı gibi kapanacak çünkü. Ekmeği atacağım. Yapacak bir şey yok. Yok. Aynen böyle çalışmıyor. İlla ki 3 klik olacak. Hemen o zaman şunları geri yapayım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Redstone devresinden çok anlamam arkadaşlar. Ama yine de dediğim gibi bunu yapmak çok kolay. Bu build'i kesinlikle değiştirebilirsiniz. Değiştirmemeniz gereken tek şey bu butonun ve redstone sisteminin yeri. Onun dışında istediğiniz şeyden yapabilirsiniz. Ben taş tuğladan yaptım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Umarım bu video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve de bay bay. Bay bay. Bu arada arkadaşlar daha yapmam gereken, yapmamı istediğiniz farklı şeyler varsa bunları da yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum.